Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. bin bir soruda A Y T tarih kampımıza kaldığım yerden devam ediyorum. Önemli bir soruyla başladım. Bakın, Osmanlı Devleti'nin Lale Devri'nde Paris'e gönderdiği elçi kim? yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Önemli bir isim. Arkadaşlar bu e, elçiler gittikleri yerde devlete, merkeze ne sunuyorlar, ne hazırlıyorlar? Sefaretname, yani elçilik raporu. Dolayısıyla Paris Sefaretnamesini de hazırlayan kim olacak? Bu dönemde yirmi sekiz Mehmet Çelebi. İlk daimi elçilik Avrupa'da hangi kentte açılmıştır? İngiltere'de, Londra'da açılıyor. Osmanlı'nın ilk daimi elçisi olarak Londra'ya gönderdiği kişi de kim olacak? Yusuf Agah Efendi olacak. Bu bir sınav sorusu arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk daimi elçilikleri, yani sürekli elçilikleri Londra'da açılıyor ve ilk gönderdiğimiz elçimiz Londra'da kim olacak? Yusuf Agah önemliydi. Osmanlı Devleti'nde devlet matbaası, yani Matbaa-i Amire kim döneminde kuruluyor? üçüncü Selim dönemi. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Şöyle düşünün. üçüncü Ahmet yani Lale Devri dönemini tamamlayan dönem üçüncü Selim yani Nizam-ı Cedid dönemi olarak düşünün. İlk geçici elçilikler üçüncü Ahmet yani Lale Devri'nde ama ilk daimi elçilikler dersem üçüncü Selim yani Nizam-ı Cedid dönemi. İlk özel Türk matbaası üçüncü Ahmet yani Lale Devri dönemi ama ilk devlet matbaası dersem üçüncü Selim yani Nizam-ı Cedid dönemi diyeceksiniz. Osmanlı Devleti'nde üçüncü Selim'in tahttan indirilerek yerine dördüncü Mustafa'nın getirilmesi hangi isyan sonucunda olmuştur? üçüncü Selim'i hangi isyan tahttan indirdi? Kabakçı Mustafa isyanı. Tamam mı? Bu da önemli. Ee, üçüncü Selim bu isyandan sonra zaten tahttan inince şunu söylüyor. Ben isyancıların padişahı olmak istemem. Osmanlı Devleti'nde askeri personel yetiştirmek amacıyla kurulan ilk kez Batı tarzı askeri faaliyet yürüten kurumumuz. Arkadaşlar önemli bir kurum Hendesehane. Hendesehane Osmanlı'da birinci Mahmut döneminde kuruluyor ve gerileme döneminde bizim en önemli kurumlarımızdan bir tanesi. Hendesehane deyince ne diyorsunuz? birinci Mahmut diyorsunuz. Peki şöyle sorsam, Osmanlı Devleti'nde İstihkam Okulu hangi padişah döneminde açılıyor desem, o da gerileme döneminde ama birinci Abdülhamit diyeceksiniz. Osmanlı Devleti'nin ilk kez halifelikten faydalandığı anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması. Arkadaşlar Küçük Kaynarca Anlaşması ile Osmanlı Kırım'ı kaybediyordu ve Kırım Türk ve Müslüman toprağı olduğu için biz burayı kaybetsek de dinen, kültürel olarak Osmanlı'ya, halifeye bağlılığını devam ettirsin diyorduk. Dolayısıyla halifelikten faydalandığımız ilk gelişme Küçük Kaynarca. Peki daha sonra nerede faydalanacağız halifelikten? Uşi Anlaşması'yla Trablusgarp toprağı için faydalanacağız. Duraklama döneminde Ferhat Paşa, Serav, Nasuh Paşa, Kasr-ı Şirin Anlaşmaları hangi devletle imzalanıyor? Safaviler yani İran. Arkadaşlar burada Osmanlı'nın doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma Ferhat Paşa. Osmanlı'nın günümüz Türkiye-İran sınırını belirleyen anlaşma Kasr-ı Şirin Anlaşması dördüncü Murat dönemi, dikkat. Osmanlı'da Batı üstünlüğünün kabul edildiği asır yani yüzyıl on sekizinci yüzyıl. Hangi anlaşmayla olmuş bu iş? Pasarofça Anlaşması, buna da dikkat. Osmanlı Devleti Zitvatorok, Pasarofça, Belgrad ve Vasvar anlaşmalarını hangi devlet ile imzalamıştır? Arkadaşlar dört anlaşmanın da ortak olan devleti Avusturya. Yani bu dört anlaşmada da imzası olan devlet Avusturya. Burada Pasarofça Anlaşması'na dikkat. Osmanlı'da Batı üstünlüğü bu anlaşmayla başladı. Hatta bu anlaşma imzalanınca Osmanlı hangi döneme girdi? Lale Devri dönemi, yani e, batılılaşmayı Avrupa'ya örnek almayı başlattık. Tulumbacılar Ocağı hangi dönem ıslahatları içerisinde yer alıyor? Arkadaşlar Lale Devri döneminde Tulumbacılar Ocağı yangınları söndürebilmek amacıyla kurulmuş. Demek ki Lale Devri üçüncü Ahmet zamanında yapılmış. Fransız İhtilali yaşandığı süreçte Osmanlı Devleti'nin padişahı kimdi? Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda yaşanıyor ya. O dönem arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuzda Osmanlı tahtına çıkacak padişah üçüncü Selim olacak. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk ıslahatçı padişah ya da ya da planlı ıslahatçı padişah dersem ikinci Osman, çünkü planı ne? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak ama kaldıramıyor. Osmanlı'da en küçük yaşta tahta çıkan padişahımız kim dersem? Evet, dördüncü Mehmet altı altı buçuk yaşında tahta çıkmış bir padişah. Kanuni'den sonra en uzun süreyle ülkeyi yöneten padişah dördüncü Mehmet'miş. otuz dokuz yıl ülke yönetmiş. Hatta döneminin en ünlü olayı Vakayı Vakvakiye olayı, yani Çınar olayı. otuz altı devlet adamının Yeniçeriler tarafından alınıp İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda asılması olayı bu dönemde yaşanıyor. Bir de arkadaşlar av merakından dolayı Avcı Mehmet olarak tarihe geçmiş. Büyük Kaçkun adıyla bilinen olay neyi ifade ediyor? Arkadaşlar bu e, duraklama döneminde Osmanlı'da Celali isyanları yaşanıyor. E, o süreçte tımar sistemi de bozulduğu için taşrada güvenlik yok, ekonomi bozulmuş, sosyal sorunlar var. Halk ne yapıyor? Anadolu'da kırsal kesimde yaşadığı bölgeleri bırakıyor. İran'ın dağlarına ya da büyük şehirlere doğru göç ediyor. Yani bulunduğu bölgeyi terk ediyor. Biz buna büyük kaçış, büyük kaçkın diyoruz. Bu bir yatay hareketliliği ifade ediyor. Bir bölgeden başka bir bölgeye yapılan göç yatay hareketliliktir. Unutmayın. Osmanlı'da Suhte isyanları kimler tarafından çıkarılmıştır? Medrese öğrencileri. Tamam mı? dördüncü Murat döneminin ünlü hiciv üstadı arkadaşlar Nef'idir. O dönemde eleştirel yazıları hicivleriyle insanları incittiği için o dönemde ortadan kaldırılacak. Duraklama dönemi ıslahatları hangi alanlar üzerinde yoğunlaşmıştır? Askeri ve mali alanda yoğunlaşmıştır. Duraklama dönemi ıslahatlarının Özellikleri arasında hangisi bulunmaz? Ö S Y M bunu çok soruyor. Dikkat edin. Batı etkisi ya da Batı'nın örnek alınması duraklama döneminde söz konusu değil. Ne zaman biz Batı'ya örnek almışız? Gerileme dönemi. Özellikle Pasarofça Anlaşması'nın imzalanmasıyla başlayan Lale Devri döneminde. Osmanlı Devleti'nin arayış yılları olarak değerlendirilen dönem on yedinci yüzyıl. Yani duraklama dönemini ifade ediyor. Osmanlı Devleti'nin ilk teknik ıslahatı matbaayı kullanmak. İlk özel Türk matbaası hatırla üçüncü Ahmet döneminde Lale Devri zamanında ilk devlet matbaası yani matbaayı amiri üçüncü Selim Nizam-ı Cedid döneminde. İran'dan getirilen çiçek aşısı ilk kez hangi dönemde kullanıldı? Lale Devri dönemi. Bakın bu batıdan alınan bir şey değil, İran'dan geliyor çiçek aşısı. Buna da dikkat etmekte fayda var. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.